Hadi dua edelim. Evden çıkılırken edilen dua. Oo, eller yukarı. Dur bakalım. Önce üstünü arayacağım.
Söyler misin bu arama niçin Habib?
Bu ani denetim. Ani denetim. Duanı okudun mu söyle bakalım.
Ne duası okuyacaktım ki?
Evden çıkmadan önce edilen duayı.
Hatırlayamıyorum.
Aa, hatırlamıyorsun demek. Bekle bakalım. Baba, baba. Evden çıkmadan önce edilen dua nasıldı acaba? Tamam.
Baba konuşuyor, tamam. Beni dinle, tamam.
Tamam, dinle.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah'ın ismiyle evimden çıkıyorum. Bütün işlerimde Allah'a dayanıyor ve ona güveniyorum. Güç ve kuvvet ancak ve ancak Allah'ın yardımıyla olur. Amin.
Hadi dua edelim.